Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel Oya Hazinem sayfasından bir tasarım model yapacağım. Ama üst kısmını ben değiştirdim. Yine onun yaptığı şekilde bir iki tanesini göstereceğim. Hani iki anlatımımız olsun bir videoda. Ee, umarım beğenirsiniz. Şöyle iplerimin rengini söyleyelim. Leylak iki yüz elli bir numara gri, açık gri arkadaşlar. Bunun da normalde Gelincik marka bu ipim. Ee, çok öncelerden almıştım. Duruyordu arkadaşlar. Karşılığı olarak da arkadaşlar Yabalı beş yüz elli numara aynı renk tonuna denk düşüyor. Şöyle şuradan bir iki tanesini sökelim. Başlangıçta nasıl yapıyorum? İlk önce onu baş anlatacağım. Herhangi bir tığ battısına sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyorsunuz. Bir sonraki yuvaya hiç tığınızı almadan sık iğne olarak batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım oyu üç zincirli yuvamın içine giriyorum ve hepsini birlikte çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkarttım. Şöyle göstereyim yakın çekimini. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Şöyle bir önceki yuvaya girip hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört. dört tane şöyle kutucuk oluşacak. bir, iki, üç kere tığıma doladım. Şimdi arkadaşlar burada ben dördüncüye gireceğim. Çünkü aralıklı olsun istiyorum. Çok fazla e, sık tutmayın bu kısmı. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya şöyle girdim. bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çekiyorum. Şöyle başlıyorum ilmeklerimi almaya. Kısa tutuyorum başında üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Ben yirmiyi tamamladım. on sekiz on dokuz tane de olur arkadaşlar. İlmeklerinizi ne kadar küçük çekerseniz o kadar iyi arkadaşlar bu modelde. Şöyle yapıyorum.
Trabzanın içine girdim. Şunu şu şekilde alıyorum. Şöyle sıklıyorsunuz arkadaşlar. Burayı geride kalan kısmı da sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı yuvamın içine tekrar batıyorum arkadaşlar. Bu kısımda bakın şöyle. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine sık iğne olarak batıyorum. Şöyle sık iğne olarak battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şöyle iki, iki hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. dört tane olacak kutucuğum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Hepsini birlikte şöyle çıkarttım. Bakın dört tane yuvam oluştu. Aşağıdaki yuvam da küçük oluşacak. bir, iki, üç kere tığıma doladım. iki zincirle yaparsanız üç kutucuk arada boş bırakın. Eğer üç zincirle yaparsanız üçüncüye batın arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya giriyorum ben. iki zincirle tığ battı yaptığım için şöyle iki, iki, iki alıyorum. Şu şekilde aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birlikte çıkarttım bakın. Şimdi trabzanın içine giriyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Buraya da yedi tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Taban kısmına sabitliyorum hemen. Buradan aynı şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki motifimiz bu şekilde oluşuyor. Şimdi ilk başta benim yaptığım şekilde anlatacağım. Sonra da Oya Hazinem sayfasının yaptığı şekilde bir motifini o şekilde anlatacağım. Hemen diğer rengimizi alalım. Şöyle.
İlk başta şu son kutucuğu arkadaşlar, kameramız şu şekilde. Yaptığımız bir, iki, üç, dördüncü kutucuğa batıyorum. Sık iğne olarak girdim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Yaptığım sık iğnemin içine yine tekrardan sık iğne olarak battım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bu yuvanın içine tekrar batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar yuvamın içine girdim bakın. Yaptığımız o trabzanın içine tekrar batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şu uzun kutucuğun içine tekrar batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın sık iğne olarak yuvamın içine batıyorum. Şöyle hepsini birlikte aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine son son kısma sık iğne olarak girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bakın yaptığım son kutucuğumun içine sık iğne olarak batıyorum. Normalde fıstığınız eğer bu şekilde bunu kapatıyorsa bu şekilde bırakıp tutturun arkadaşlar. Ama ben fıstığı biraz bir tık büyük tuttuğum için ilmekleri, o yüzden fıstığım büyük oluyor. Ben o yüzden buradaki pırpırı altı tane yapıyorum. Sizler fıstığınızın büyüklüğünü büyüklüğüne göre ayarlayacaksınız burayı. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört, pardon üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Son yuvama girdim. Bakın tekrar yapmayacağım. üç, altı tane yaptım ben bunu. Şimdi bu kısmı şöyle son sık iğnemize, yani ilk başta yaptığımız fıstıktan sonraki ilk başta yaptığımız sık iğnemize sabitliyorum sıkı bir şekilde. Şu şekilde Şimdi kopartıyorum. Ara kısımlarda, geçişlerde örümcek olarak ya da zincir olarak yapabilirsiniz. Burası size kalmış arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Oya Hazinem sayfası nasıl yapmış onu da göstereceğim sizlere. Onu da anlatmış olalım bir motifle. Yavaş anlatacağım için arkadaşlar anlarsınız. Sadece bir motifle anlatacağım. Benim yaptığım bu şekildeydi. Bakın şöyle. Farklı duruyor. O yüzden değişik bir tarzda denemek istedim ben. Köprü oyası şeklinde birleştirmişti Oya Hazinem. Ee, çok da güzel olmuş açıkçası arkadaşlar. Hani beğenmediğimden falan kaynaklanmasın. Bu değişik olsun diye bu şekilde denedim ben. Şöyle yine son yuvamıza bakın. Gireceğiz. Şuraya batıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yaptığım bir önceki kutucuğumun içine giriyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir kere tığıma doladım. Tekrar son kutucuğumun içine girdim. Hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Hepsini birlikte çıkarttım. Şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar son yuvama girdim. Şu şekilde yaptım. beş tane ya da altı tane denk geliyor normalde ama ben fıstıkları dediğim gibi büyük yaptığım için arkadaşlar altı yedi tane benimkine denk geliyor. Sizler fıstığınızı ne kadar küçük yaparsanız o kadar iyi durur. Şöyle devam ediyorum yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, bir kere tığıma doladım. Son kutucuğumun içine şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum arkadaşlar. Yine bakıyorum ben şöyle bir, iki, üç, dört, beş, bir kere tığıma doladım. Fıstığınızın büyüklüğü kadar yapacaksınız bu işlemi. bir, iki, üç, dört, beş, bir kere tığıma doladım. Fıstığınızı ne kadar küçük yaparsanız o kadar iyi. Üst kısmında da fazla e, istemiyor arkadaşlar. Şöyle bir tanesini sökelim. Şöyle son kısma, yani ilk e, fıstıktan sonra ilk yaptığımız sık iğnemize şöyle batıyorum. Şu şekilde battım. Şurada herhalde bir tane zincirim kalmış. Evet. Direkt batıyorum arkadaşlar buraya. Bakın. Şimdi ipimi kopartacağım. Orayı da göstereceğim sizlere.
Bakın bu şekildeydi modelim. Oya Hazinem sayfasındaki model buydu arkadaşlar. Onu da anlatmak istedim şöyle. Umarım hani e, istediğinizi yapabilirsiniz. Kolay geldiyse bunu yapın arkadaşlar. Bu e, çok çok güzel duruyordu açıkçası, bakın. Çok şık duruyor. Ben farklı tarzda yapmak istedim üst kısmını. Hemen bunu ben ütüleyip geliyorum. O şekilde gösterelim sizlere. Şöyle arkadaşlar bakın bitirdim ben. Bu şekilde oldu. E, bunu da kopartmadım hiç sizlere göstermek için. Şöyle çakmakla yakalım tekrardan. Bakın şu şekilde. Normalde bu şekilde demiştim. Ben de farklı tarzda yorumladım. Bilmiyorum arkadaşlar, aralarda e, isterseniz zincir çekin, isterseniz de örümcek yapın. Size kalmış yani. E, ben kopartıp da yaptım. Yakarak yaptım. Biraz zahmetli oluyor ama e, şu şekilde yapın bunu. Ara kısımları, şuraları biraz daha açmanız gerekiyor modelde. Çünkü neden? E, birbirine çok bitişik duruyor. İsteyenler bu şekilde yapabilir. Farklı, e, açıkçası farklı bir oya modeli olarak gözüküyor. Bu tarzda yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Vaktinizi aldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan e, sayfamdaki modellerin resimlerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.